Dr. Yakup Balaban ben. Şimdi bu videomda ayak şişliklerinden, genel olarak ödem denilen şeyden bahsedeceğim. Ayak şişlikleri ile daha çok kendini belli ediyor. İnsanlar bunu ödem olarak halk arasında biliyor. Ayak şişliğinde ödemi tarif edelim önce. Ödem denilen şey bizim kalp yetmezliğinde daha çok kabul ettiğimiz ödem. Oluşan şişlik, fakat buna parmağınızı bastırıp geri çektiğinizde bu şekilde iz kalıyor. Buna gode deniliyor. Gode bırakan ödem. Tabii elinizi hızlı bastırmayacaksınız. Hızlıca bastırırsanız elinize hızlı bastırma sonucunda şey oluşabilir. Ne diyeceğim ona? Bastırdığınız yer zarar görebilir. Biraz yavaş bastırmak lazım. Çünkü ödemli hastalarda cilt incelir. Bastırdığınız yerden de bazen akıntı bile meydana gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Yavaş bastırmak lazım. Ödem, yani kalple ilgili kabul ettiğimiz ödem tek taraflı olmaz. Tek taraflı böyle bir ödem ve ayak şişliği varsa orada tek taraflı damarda bir şey düşünmeniz lazım. Damar tıkanıklığı düşünmek lazım. Önce bunu anlatalım. Şimdi size birkaç tane özellikle yaşlılarda meydana gelen ayak şişliklerini anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle baktığınızda bu vücudumuzun dolaşımı. Dolaşımı önce bilmemiz lazım. Bir fizik kanunudur. Yani ayak şişlikleri de bir fizik kanunudur. Öncelikle yaşlılarda ve kapak hastalarında, kalp damar değil de kalp kapak hastalıklarında neden şişlik olur? Kalbin burası sağ tarafı. Vücutta bulunan temiz kanı vücut kirlendikten sonra geri alıyor. Toplar damarlar vasıtasıyla akciğere gönderiyor. Bunlar akciğer. Akciğer iki taraftan gelen kanı süzüp filtre edip kalbin sol tarafına gönderiyor. Kalbin sol tarafına gönderdikten sonra kalbin sol tarafı kanı basıyor, temiz kanı. Ve vücudumuzun üst tarafına ve alt tarafına kanı basıyor. İlk bastığı andaki şu boruya aort diyoruz işte. Şimdi bakın, buradan gelen, yani ayaklardan, vücudun alt tarafından gelen kan gördüğünüz gibi ilk önce akciğer filtresinden geçiyor. Kalpten geçtikten sonra kalp onu basıyor ya, akciğer filtresinden geçiyor. Eğer akciğerlerde bir tıkanıklık, darlık varsa veya bu akciğerler küçülmüşse, ki yaşlılarımızın en çok yaptığı şey öne doğru maalesef eğilerek böyle kamburlaşıyorlar. Kamburlaştığı zaman hasta böyle akciğer küçülüyor. Hastalarımızı, yaşlılarımızı Böyle dik oturtturmamız akciğerlerini kullanabilmelerini sağlar. Akciğerlerden kan kolay geçtiği zaman bir şekilde ayaklardaki kan boşalır. Bir de kilo buna engeldir. Mesela göbek çevresinde oluşmuş olan kilo ayaklardan kanın vücudun üst tarafına yani akciğerlere gitmesini bir şekilde engeller, bir bariyer oluşturur. Bir de kemer sararsınız sıkıca, kilolusunuz, kemeriniz var. O zaman kanın yukarıya gidişi çok daha zorlaşır. Ne olacak? Aşağılarda bir pompa yok onu yukarıya gönderen. Sıvazlayan bir şey yok. Sonra eğer siz sıvazlayarak göndermeye çalışırsanız kanı bir şekilde yukarıya göndermeyi başarabilirsiniz. Ama onu devamlı yapmaya ne cildiniz ne eliniz ne herhangi bir şey faydalı olmaz. Bazı teknik geliştiriliyor böyle pantolon gibi havayla çalışıp sıkıp gevşeten şeyler bunun için kullanılıyor ama evlerde vesaire günlük hayatta pratik bir şey değil. Onun için göbeğimizin etrafında ayaklardan gelen kana bir nevi baraj seti oluşturmuş olan göbeği, kemeri ne yapmamız lazım? Gevşetmemiz, küçültmemiz lazım. Ayaktan kan aksın yukarıya doğru. Ayak devamlı yaşlılarda aşağı sallanır. Devamlı ayağınızı aşağı sallandırıyorsanız, yaşlılarda bir de doku da zayıflar. Nasıl bizim kenarlarımız, sağımız, solumuz yaşlandıkça çöküyor, asıldı aşağı geliyor, yer çekimi etkisiyle vücut kendini salıyorsa bu vücudun bağ dokusunun zayıflamasından kaynaklanır. Yaş ilerledikçe bağ dokusu iyice zayıflar. Damarların etrafında böyle elastik bir güç olma işini bırakır, gevşer yani. Damar yapısı da aynıdır. Damarlardan da su rahatlıkla dışarı çıkmaya başlar. Damarın içinde dolaşan kanın da %97'si su bildiğiniz gibi. O suyu damarın içinde tutabilmek için albümin denilen ve sodyum denilen iki tane madde var. Albümin bir proteindir. Büyük bir moleküldür. Herhangi bir yerden dışarı çıkmaz. Ama sodyum böbreklerden dışarı çıkar, atılır. Şimdi günümüzde de bir tuz düşmanlığı var. Yani etrafta hekimlerin birçoğunun ben tuzsuz yiyin, tuzsuz yiyin. Tamamen tuzsuz yediriyorlar insanlara. Bir de idrar söktürücü kullanıyoruz. Ki kullandığımız idrar söktürücü sodyum vasıtasıyla suyu ancak dışarı atabiliyor. Yani siz çok idrar yapıyorsanız bilin ki bir sürü sodyum atıyorsunuz demektir. Yani tek başına böyle taze menba suyu bulup içtikçe devamlı için 2 litre, 3 litre 10 gram tuz kaybedersiniz günde. Yani o tuzu bir şekilde yemeklerinizle filan almanız lazım. Bir de yemekleri tuzsuz yediğinizi düşünelim. Bolca da su içiyorsunuz. Hem ödem olacak çünkü damarın içinde suyu tutacak sodyum kalmadı damarın içinde. Mecbur o su bir yerlerden, aralardan, boşluklardan çıkacak. Yaşlılarda bağ dokusu güzel değil. Etrafını kavrayıp damarlardan yukarıya suyu göndermiyor.
Bir de ayakları devamlı aşağıda tutuyorsunuz siz. Yani suyun gitmesini engelliyorsunuz yukarıya doğru. Direnç oluyor, basınç oluyor ve su oralarda ne oluyor? Ayak bileklerinde, ayaklarda şişmeye başlıyor. Onun için benim yaşlılarıma önerim şu. Söylediğim, yani gelen arkadaşlarımıza falan da, yaşlılara bakan insanlara da söylediğim o. Biz bir kuşakla büyüdük. Bizim kuşağımız annenin babanın yanında, büyüklerin yanında ayaklarınızı uzatmayındı. Yani bu bir saygı ölçüsüydü. Şimdi ben diyorum ki yaşlılarımıza, siz artık şimdi bir devir değişiyor. Diyeceksiniz ki yaşlılarınızın yanında ayaklarınızı uzatın. Yaşlılarınıza da ayaklarını uzattırın. Çünkü ayakların dinlenmesi lazım. Ayaklar devamlı aşağıda olduğu zaman derin ven trombozu denilen şey de oluyor. Yani ne gibi? Derin ven trombozu dediğimiz olay, şimdi bacağımızın şurası baldır kasımızdır. Bu baldır kası. Bu baldır kasında içinde derin venlerimiz var yukarıya doğru çıkan. Ayağınızı devamlı aşağı sarkıttığınız zaman ve hareketsizse bu ayak, burada derin venlerin içinde pıhtı oluşuyor. Eğer ayağınızı muhakkak aşağı sarkmak zorunda kalıyorsanız şu hareketi yapın. Şu hareketi yerde. Yerde muhakkak bu hareketi yapın. Bu kası kastırın. Çünkü ben hep şey derim. Ayağın kalbi bu kastır. Baldır kası. Bunu kastırmamız lazım. Ama yani en güzeli yine benim düşündüğüm ayağımızı yani bir şekilde oturduğumuz zaman yukarı kaldıracağız. Sehpanın üstüne kalacağız. Normal bir tuz yiyeceğiz. 12-13 grama kadar tuz alacağız. Ama bu tuzu ben şöyle diyorum. Çok yemek yerseniz, kiloluysanız, 2-3 kilo yemek yiyorsanız bir oturuşta tabii ki tuzsuz yiyeceksiniz. Yani az tuzlu yiyeceksiniz. Ama yemeği kısıtlamamız lazım. Zayıf bir adam geliyor karşıma. Zaten az yiyor. Bir de onu tuzsuz yedirdiğiniz zaman işte o insana işkence, zehir yapmış oluyorsunuz. Hiponatremi dediğimiz bir şey kalp hastalarında ölümü öngördürücü en önemli değerlerden bir tanesidir. Sodyumun azlığı, hiponatremi 123'ün 124'ün altına inmeye başladığı zaman kişinin bilinci kaybolmaya başlar. Beyinde ödem gelişmeye başlar. Vücudun sağında solunda her tarafında istenmeyen ödemler oluşmaya başlar. Dokuyu tabiri caizse zehirler. Ben bazen su zehirlenmesi diyorum. Yani fazla su için tuzlu yemeyin. Yani bu dengeyi kaçırmaktır işte. Yani bu dengeyi kaçırmayacağız. Yani belimizin etrafındaki şeyi azaltacağız. Ayaklarımızı yukarı kaldıracağız. Tuzu belli bir ölçüde alacağız. Bir de albümin dediğimiz protein alacağız. Bunu en çok, en kolay alabileceğimiz yer tavuk yumurtasının beyazıdır. Tavuk yumurtasının beyazı albüminden büyük oranda oluşur. Bu protein vücuda alınır ve hızlı bir şekilde kana geçer. Kanda da suyu tutmaya yarar. Yani günde 4-5 tane yumurta öneriyorum ben böyle ayak şişliği olan hastalara. İdrar söktürücüyü işte gün aşırı aldırıyoruz.
Tuzu normal tuzlu yiyin diyoruz. Ayakları yukarıda tutun. Ha bir de artık engellenemez. Yani bunlarla yapamadığımız zaman, baş edemediğimiz zaman varis çorabı giydiriyoruz hastalara. Varis çorabını da gittiğiniz zaman medikallere ayağa giyebilecek bir varis çorabı isteyin. Bazı varis çorapları çok sert oluyor. Giymesi çıkarması işkence. Bir kere giyersiniz, çıkartmak zor, takmak zor. Yumuşakları var bunların. Emboli çorabı diye geçen beyaz bir çorap var mesela. Ondan iki tane üst üste, üç tane giysin üst üste, çok sıkı olur zaten. Giymeyi kolaylaştırabilmek için ve gerçekten de iyi sıkmasını istiyorsanız yumuşak çoraplardan 3 tane alacaksınız. Üst üste giyeceksiniz. Hiçbir şey bulamazsanız bayan çoraplarını ben öneriyorum böyle. Yumuşak çoraplar. Ayağa giymesi de kolay. 3 tane 4 tane üst üste giyin. Mesela karpuzu küçük bir lastikle patlatan insanlar var. Görmüşsünüzdür. Yani bir tane lastik bir şey yapar mı? Yapmaz. Kolayca karpuzun etrafına geçirirsiniz. 100 tanesini geçiriyor adam. Karpuz patlıyor. Yani o kadar gücü elde edebilirsiniz. Giymesi kolay olur. 3 tane 4 tane ayağınıza ince lastikli tabii ki giymesi kolay çorap alırsınız. Bunlarla ayak şişliklerini önlemeye çalışırız. Tabii kapak yetmezlikleri oluyor bazı. Şimdi buradaki ben fotoğrafımızda gösterdiğim şu kapağımızda triküspit kapak diyoruz biz buna. Bu triküspit kapak, bakın kan buradan yukarı çıkıyor, geliyor, kalbin içine giriyor. Yönü nereye? Pulmoner artere doğru. Geri kaçmasını engelliyor. Her kalp kasıldığında bu kapak burada tutuyor aslında. Kanın yukarı gitmesini sağlıyor. Fakat triküspit kapağınızda ciddi bir kaçak varsa o zaman kan buradan yukarı gidemiyor. Ya da akciğerlerde ciddi sorunlar varsa triküspit yetersizlikleri fazla oluyor. Çünkü bunlar da nihayetinde elastik malzemeden oluşuyor. Fazla basınçta geri kaçırır. Eğer pulmoner arter, pardon, pulmoner yatak, akciğerlerinizde koah, işte ne bileyim bazı infiltratif akciğer hastalıkları veya dejeneratif restriktif dediğimiz, yani akciğerin genişlemesini engelleyen kronik fibrotik hastalıklar da olabiliyor. İşte pnömokonyozlar dediğimiz, silikozis dediğimiz, işte kumlu taşlamayı falan yapanlar da oluyor. İşte madencilerde oluşabiliyor. Akciğer yapısı bozulabiliyor. Ama toplumda en sık gördüğümüz koahtır. Koahta akciğerler çok geniş gibi durur ama akciğerin içinde kanın geçtiği aralıklar çok azalmıştır. Büyük bir basınç olur. Akciğerden kanı geçirmek için kalp çok zorlanır. Bu kalbin burası kalınlaşır falan. Kan da geri kaçırır. İşte burada bir çıkmaza giriyoruz biz.
Yani hem akciğerlerden bu kanın geçmesi lazım bu şişliğin inmesi için, hem de akciğerlerin bu direnci göstermemesi lazım. O çok mümkün olmuyor. Yani maalesef teoride kalıyor. Bazen işte akciğerin içinden kanın birazını direkt kenardan geçirelim, bir bypass yol açalım şöyle falan diyoruz. Fakat çok anlamlı iyi tedaviler bulunamıyor. Ameliyatla bu kapağın etrafına bazen şey atıyoruz, halka atıyoruz, gerdiriyoruz. Buradan geri kaçırmaları engelliyoruz. Yani öz cümle, kapaklardaki geri kaçırmadan kaynaklıysa bu ayaklardaki ödemler maalesef tedavisi oldukça zor oluyor. Ama yine de böyle bir durumla karşılaştıysanız kendi kendinize davranmaktansa kalp doktoruna müracaat etmenizi öneririm. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.